Kaydı başlat. Başlatalım. Mirage A smokeları. Şuraya geldik. Ortaladık. Şu kapının sağı. CT smoke'unda şu nokta. Zıplayıp bıraktık. Merdiven smoke. Şu üçgen alanın ucuna geliyoruz. Biraz sola, biraz üçgeni tamamlıyoruz. Bıraktık. Jungle ve connector smoke. Şu connect kablonun geliyoruz, bırakıyoruz. Hızlıca tekrar atalım. Hepsi bir noktadan. Gördüğünüz gibi her yer kapalı.